Yüksek oldu yılbaşı oğlum kapat.
Kapatsana.
İste amına koyayım aynısını vereyim yani. İste amına koyayım aynısını.
Efendim abi?
Alışverişe gitmeden diyorum iste vereyim aynısını.
Şimdi fark. Asım abi. Eyvah.
Gel pis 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 pis.
Hayır ya.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Çift yaratılır insan, çift yaratılır. Ya Japon sikmek ister misin kardeşim?
Cesur?
Cesur kan. Cesur han. Cesur konu he. Speedo alacağıma diyor.
Terbiyesiz adam.
<laughs> Ne oğlum, ne yapıyorsun ya?
Patlatmam lazım.
Selam vermedi bu arada.
Ne?
Ya sen de bir dur amına koyayım, ne anlatıyorsun ya?
Bedava bedava konuşuyor.
Ah!
Aa ne oluyor?
Asım bir tane vurayım mı la?
Onu düşünüyorum.
Bir tane vurayım.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Asım abi iyi misin? <laughs>
İyiyim, acıdı. Canım acıdı.
Çok mu kötüydü?
<laughs> Çok acıdı. Gel odaya.
Görüşürüz abi.
Tamam hadi görüşürüz. Tamam.
Geleyim abi.
Öpüyorum.
Bak şova bak, izle hanım.
Ah!
İn salak.
Guguler.
Asım abi çağırıyor. Benim hayatım hayatım yok. Benim hayatım Asım abi.
Saygı nasıl duyulur oğlum? Saygı duyulur mu lan?
Benim de. Dedi ki zorunluluktan seni sopayla döveceğim dedi.
Mağarada... Oo, hoş geldin abi.
Senin mağarada.
Terbiyesiz adam.